Yeniden merhaba. Bugün sizlere fırçalarını bayılarak kullandığımız Real Techniques markasının makyaj süngeri Miracle Complexion Sponge'ı tanıtacağım. Hem artısını eksisini konuşacağız hem de aranızdan 3 kişi bu süngerden kazanacak. Ay yok ben çekilişle uğraşamam, direkt sipariş vereyim, ertesi günü kapımda olsun derseniz de direkt linki aşağıdaki kutucukta paylaşacağım. Çünkü bu sünger artık kozmela.com'da. Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Ben daha önce bu süngeri kullandım ve bunun incelemesini ve diğer süngerlerle karşılaştırmasını blogumda yaptım. Onu da linkini aşağı koyacağım. Makyaj süngerleri hakkında genel birkaç bilgi vermek istiyorum. Önce olumlu yanlarından başlayacağım kendim tecrübe ettiğim kadarıyla. Mesela verdikleri doğal ötesi sonuç. Şu ana kadar hiçbir makyaj fırçasından bir süngerle aldığım sonucu alamadım. Çünkü süngerle fırça darbesi kalma riski yok. Ya da ne bileyim her fondötenle her fondöten fırçasının yapısı uyuşmuyor. Mesela ben daha kalın yapılı fondötenler için daha sık tüylü fırça kullanıyorum. Veya daha likit, daha akıcı ve ince yapılı bir şeyse daha az tüylü bir fırçayla yaymayı tercih ediyorum. Ama makyaj süngerinde böyle bir şey yok çünkü her türlü likit ve krem ürünle yapısı uyuşuyor. Doğal bir bitiş, keskin çizgilerden, keskin geçişlerden uzak bir görünüm istiyorsanız da makyaj süngeri kullanmanızı tavsiye ederim. Bu küçük süngerlerle aklınıza gelen her şeyi yapabilirsiniz. Likit veya krem, fondöten, baz, gözaltı kapatıcısı, herhangi bir kapatıcı, transparan pudra, toz pudra, krem allık, ya da atıyorum makyajınız bitti ama çok keskin bir görünüm oldu. Bununla böyle kenarlardan geçerek de görünümü yumuşatabilirsiniz. Tüm bunların yanında bana göre olumsuz yanları da var. İlki çok fazla pratik olmaması. Çünkü bu makyaj süngerlerinin bahsettiğimiz doğal ötesi sonucu vermesi için ıslak veya nemli kullanılması gerekiyor. Islak değil daha doğrusu, nemli kullanılması gerekiyor. Bunun için de her kullanımdan önce yıkayıp suyunu iyice sıkıp işte uğraşmanız gerekiyor. Son eksi de bir makyaj fırçasına göre fazlaca ürün emmesi. Bunu minimuma indirmek için de mutlaka ve mutlaka süngerinizi nemli kullanmanız gerekiyor. Gelelim meşhur Real Techniques'in makyaj süngerine. Şu ana kadar kullandığım tüm süngerlerden birazcık daha ağır ve şekli gerçekten farklı. Gördüğünüz gibi şurada bir düzlük var. Bununla da krem ürünleri ve likit ürünleri yüzünüze daha rahat yedirebiliyorsunuz. İsterseniz pudra bile uygulayabiliyorsunuz. Ben bugün bununla krem allık, fondöten ve kapatıcı uyguladım. Kusursuz bir makyaj için bu sünger nasıl kullanılmalı? Öncelikle kesinlikle ve kesinlikle kuru kullanmamanızı tavsiye ederim süngeri. Çünkü kuru kullandığınız zaman hem çok fazla ürün emiyor hem de makyaj istediğimiz kadar doğal durmuyor. Süngeri nasıl nemlendirip kullanıma hazır hale getirdiğimi şimdi sizlerle paylaşacağım. Öncelikle ne yapıyorum? Süngerimi çıkartıyorum ve normalde tabii ki muslukta bu işlemi yapıyorum ama size daha net bir şekilde gösterebilmek için bir kaseye su doldurdum. Kuru ve küçük haldeki süngeri suyun içine bırakıyorum ve birkaç kez ellerimle sıkıyorum. Böylece içine su dolacak ve ben bunu çıkarttığım zaman suyunu iyice sıkıp içinde kalan tüm suyu dışarı çıkartacağım. Ve bir havlu veya peçete yardımıyla süngeri tamamen sıkacağım ve içeriden hiç su gelmeyecek hale gelinceye kadar da bu işlemi yapmaya devam edeceğim. İlk şart kanalıma abone olmanız. Daha sonra Kozmela'yı Instagram veya Twitter üzerinden takip etmeniz. Bu videonun altına katıldım yazmanız. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.